Dünyayı kesben değil kalben terk etmek ne anlama gelir?
Dünyayı çalışma yönüyle kesben çalışmak manasına geliyor. Kesp, iş yapmaya. Bu yönüyle terk değil de kalben o mala mülke bağlı olmamak. Günümüz Müslümanları, günümüz insanı dünyaya çalışıyor ama dünyaya da nasıl çalıştığının da çok farkında değil işin açığı. Bakıyoruz biz hoşumuza gitmeyen, bugün gelişmiş ülkelere, devletlere baktığımız zaman adamlar dünyaya aşırı derece çalışıyorlar ve Allah da onları muvaffak ediyor. Bir kısım şartlara riayet ediyorlar. Nedir bunlar? Doğruluk, dürüstlük, de iftira atmama, yalan söylememe. Evrensel değer dediğimiz, sünnetullah olarak ifade ettiğimiz değerlere ciddi manada sahip çıkıyorlar. İslam'ın, Kur'an'ın bu emirlerine sahip çıktıklarından dolayı bu yönüyle Rabbim onları muvaffak ediyor, başarılı kılıyor. Biz dünyaya aşırı derecede çalışıyoruz. İbadet etme oranı yüzde ona düşmüş mesela. yüzde on. Yani namaz ibadeti yüzde on. O kadar düşmüş. Beş vakit namaz. Belki cuma yüzde otuz, yüzde kırklarda ama. Müslümanlara bakıyoruz. Dünyaya çalışıyorlar ama evrensel değerlere dikkat etmediklerinden dolayı üçüncü dünya ülkesi konumundayız. Üçüncü dünya olması, dünya ülkesi olma durumunda bu durumu, bu meseleyi değiştirmek neyle olur? Evrensel değerlere ciddi manada sahip çıkmayla olur. Buna dikkat edersek Allah'ın izniyle. Diyelim ki üretim yapan bir insan orada bir sahtekarlık yapmazsa, yapmış olduğu, yapmış, üretmiş olduğu üründe başarılı olur. Bu öğretmense sizin hakiki manada verecek. Bir esnafsa hakiki manada yapacak. Doğru dürüst olacak. İmalat yapan aynı şekilde. İdare eden aynı şekilde olacak. Edilen aynı vasıflarla donanmış olacak. Böyle olursa dünyada da mutluluk, huzurluluk yakalanır. Fakat bunu yakalarken sadece dünyayı maksat yapmak işi sulandırmış olur. Yani ahiretimizi kaybetmemize, burada o çalışmalarımızın belki ibadet hükmüne geçmesi meselesinde ibadet hükmüne geçmesine engel olmuş oluruz. Ne yapmak lazım o zaman? Dünyaya kalbimizi bağlamayacağız ama son nefesimize kadar da çalışacağız. Son nefese kadar bir şeylerle uğraşmak var. Tatilde ne yaparız? Bir şey, belki çalışma alanlarımızı değiştiririz. Ama boş yatmak manasına değil bu. Bir şey üretmemek anlamına gelmiyor. Bugün belki bunları yanlış anladığımızdan dolayı tabirlerin diyelim veya bu sıfatların içerisini boşalttığımızdan bugün ne yapıyoruz? Müslümanlar hoşumuza gitmeyen davranışlar sergilemekteler. Ne ahirete ciddi manada çalışıyoruz, ne dünyaya ciddi manada çalışıyoruz. İkisi de yani Kur'an'ın ifadesi müzebzebine beyne zalik tabir yerindeyse iki arada bir derede. Bunu iyi çözmemiz lazım. Vasıflarımızın donanımlı hale gelmesi lazım. Sıfatlarımız iç, dolu dolu olması lazım ki başarılı olalım. Aksi takdirde bir bakıyorsun sıkıntılar had safhada, hoşumuza gitmeyen davranışlar safhada. Bir kısım insanlar da şunu söylüyorlar. İslam'da bir hırka bir lokma meselesi. Böyle bir insan yok şu anda. İster istemez insanın fıtratında olan bir şey zaten. Çalışmak, mal kazanmak, müreffeh yaşamak. Efendimizin ifadesiyle Uhud Dağı kadar altın olsa bir tane daha Uhud Dağı kadar altın ister diyor. İnsanın fıtratında olan bir şey. İnsan diyor yaşlanınca bir şeye karşı hırsı artar. Bir, çok yaşamaya karşı hırsı artar. İki, çok mal biriktirmeye karşı hırsı artar. Bunu ben yakınlarımdan, köyden vesaireden izliyorum veya bu komşularımızdan şuradan buradan net olarak görüyorum. Bunu sadece böyle dünyada mal biriktireyim, dünyada çok müreffeh yaşayayım değil. Bunun bir temelinde de şunu ben görüyorum. Ben ölmedim, hayattayım. Bak ben yaşlandım ama ben çok sağlıklıyım. Bu o demek. Bir de bir tecrübe elde ediyor insan o belirli bir yaşta. Bir müktesebatı oluyor, birikimi oluyor. O birikimi rahat bir şekilde kullanmak istiyor. Esasında bu duyguların, bu müktesebatı yeme duygusunun ahirette cennet nimeti olarak karşımıza çıkacağını, bunun zekatıyla, sadakasıyla, Rabbimizin istediği şekilde hareket etmesiyle, iyi bir mümin olmasıyla, iyi bir insan olmasıyla bu birikimlerin ahirette karşısına çıkacağını, cennet nimeti olarak önüne konacağını bilirse, inanıyorum ki dünyayı kesben değil kalben terk etmiş olur. Çalışacak, insanlara faydalı olacak, zekatını verecek, sadakasını verecek, çoluk çocuğunu mağdur etmeyecek ama çoluk çocuğumuzu mağdur etmeyeceğiz diye de harama helale vesaireye girmeyeceğiz. Zengin olalım. Bir şirket kuruyor adam. Hemen zengin olmak istiyor. Merdivenin basamaklarını tek tek çıkması gerekirken üç dört basamağı bir anda atlamak istiyor. Ne oluyor bunun neticesinde? Bu hırsının neticesi hüsran oluyor. Aşırı hırs sebebi hasarettir diyor. Bu duyguların dengesi ayarlanmazsa hasaret sebebi olabiliyor, kaybetme sebebi olabiliyor. Bundan Rabbim bizleri muhafaza etsin. Bütün dinleyicilerimiz inşallah dünya ahiret dengesini iyi kurarlar, iyi hareket ederler. Dünyaya dünya kadar, ahirete de ahiret kadar değer verirler. Efendimizin ifadesi yine ben diyor çölde yolculuk yapan ve bir ağacın gölgesine gölgelenip giden bir insan gibi. Dünya hayatını böyle tarif ediyor Efendimiz. Tekrar dünyaya dönmeyeceğiz. O zaman dünyadaki bu müktesebat, bu birikim, sadece buraya çalışma meselesi bizim için ciddi bir kayıp manasına geliyor. Rabbim iki tarafı da dengeleyen kullarından, müminlerden eylesin bizi.
İki mümin düşünelim. Bir tanesi ahiret var dedi, hesap var dedi, kitap var dedi, mizan var dedi, cennet var, cehennem var dedi. Dünyada azığını biriktirdi. Namazıyla, niyazıyla, işte zekatıyla, fitresiyle, diğer dini mükellefiyetleri yerine getirerek heybesini doldurdu. Ahirete göç etti. Diğeri de böyle bir şey yok dedi. Hiçbir hazırlık yapmadı. Namaz, niyaz, oruç, zekat, fitre, hiçbir hazırlık, dinen hiçbir hazırlık yapmadan gitti. Çünkü ahiretin varlığına inanmadı. Ne, ne hesabı kitabı? Dünya bir defa geldik, yiyeceğiz, içeceğiz, sonra göçüp gideceğiz. Bir daha da dirilmek diye bir şey yok, cennet diye bir şey yok, cehennem diye bir şey yok, hesap kitap yok dedi. Hiçbir hazırlık yapmadan öbür aleme intikal etti, göçtü gitti. Peki ya varsa dediğimizde o kişinin geriye dönüp dünyada durumunu telafi etme imkanı olacak mı? Olmayacak. Ama diğer kişi zaten hazırlıklı gitti. Böyle bir şey yoksa haşa kaybedeceği bir şey yok. Yani böyle baktığımız zaman bile şu anda boş verilmişliğimizin, adam sendeciliğimizin, hayatın akışına kendimizi bırakmamızın ne kadar büyük bir sorumsuzluk, ne kadar büyük bir kayıp, yıkım olduğunu varın siz düşünün diyorum dinleyicilerimize.
Bu Hazreti Ali Efendimizin bu sözü esasında size ifade ettiğiniz şey inançsız birisi. Ahiret var mı, hesap var mı vesaire aynı sizin ifade ettiğiniz şekilde ifade ediyor. Diyor ki benim ne kaybım olur diyor. Bu yapmış olduğumuz davranışlardan, ibadetlerden benim kaybım olmaz ama ya varsa ki ben var olduğuna inanıyorum diyor. Yüzde yüz. Zaten şöyle İslam'ın güzelliklerine baktığımız zaman insanların mutluluğu adına konmuş emirler. Onlar yerine getirildiği zaman Nasıl asır saadette saadet, mutluluk asrı yaşanmış? E günümüzde de veya geçmişte ecdadımız bunu yaşamış. Veya o Kur'an'ın, sünnetin emirlerine hakiki manada ittiba edenler o güzelliği yaşamışlar. Fakat bugün bakıyorsunuz bir problem var. Problemin çözümü çok uzaklarda aranıyor. Orada burada aranıyor. Kur'an'a ittiba edilse, Kur'an reçetesine ittiba edilse o zaman bakacaksınız ki çok rahat bir şekilde mesele çözülmüş. Burada tek tek mesele, meseleleri tahlil etmeye tabi tutsak belki saatler alır. Aklımızda da çok basit şeyleri mesela diyelim bir kul hakkına riayet etmek veya amellerimizin hesaba çekilmesi, zerre miktar iyilikten, zerre miktar kötülükten. Bunu düşünen bir insan, basit hani bir çıkarım yap. Bunu düşünen bir insan başkasının hakkına, hukukuna tecavüz eder mi? Etmesi mümkün değil. Öğretmense derse giriyor mesela. Bu dersini ıskalaması mümkünatı var mı? Mümkün değil. Biz iki türlü şeyde dengeyi sağlayamıyoruz. Bir, dindarlık, şahsi ibadetlerimiz. Bir de topluma bakan yönü. Dinin iki yönü var. Birinci yönü ibadet kendi şahsi hayatımızla ilgili. Yaparsak Rabbim mükafatını verecek, ayrı. Bir de sosyal hayata bakan yönüyle o evrensel değer dediğimiz değerlere ciddi manada sahip çıkmamız lazım. E, Müslümanlık esasında dışarıya bakan yönüyle, vitrin yönüyle bu kısmıdır. Fakat her şeyden önemlisi her şeyi gören, her şeye nigahban olan Rabbimizi hatırımızdan çıkarmamamız lazım. Mevzu mevzuyu açıyor. Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu. Şöyle çıkmış bir çobana rastlıyor. Çobana diyor ki bu koyunlardan bir tanesini sat bana diyor. Diyor bu koyunlar benim değil. Sürünün sahibi ben değilim. Olsun diyor. Ya kurt yedi dersin, bir şey, kayboldu dersin, bir şey dersin. Kim olduğunu bilmiyor tabii onun. Sopasını bir kaldırıyor. Koyunların sahibine kurt yedi, şu oldu, bu oldu diyebilirim ama her şeye nigahban olan Rabbimize ne diyebilirim? Bu koyunlar benim değil diyor. Abdullah bin Ömer sahabenin en cömertlerinden birisi. Çok cömert. Gidiyor sürünün sahibini öğreniyor. O sürüyü ondan satın alıyor ve akşam geldiğinde sürünün sahibi bu sürü diyor senindir diyor. Bir şey vermedim. Nasıl olacak? Nasıl olur benim? Abdullah bin Ömer'den bahsediyor. O sürüyü sana hediye etti, aldı. Neden? Doğruluğundan dolayı. Doğruluk her zaman bize kazandırır. Doğru olalım yeter ki. Bir iş yaptırıyorsunuz. Geçen bir arkadaşımız bahsetti. Bir laminat yaptırdım diyor. kırk üç metrekare dediler diyor. Ölçtük diyor sonra diyor. otuz dört metrekareymiş. dokuz metrekaresi kardeşim ya bu siz yanlış ölçtünüz bunu. Bu kadar şimdi nerede bunun kırıntıları parçaları olur? Bana cevap veremiyorlar diyor. Bak düşün orada on metrekare şeyden yani ne olacak dokuz on metrekare laminattan bir hırsızlık yapmak. Kul hakkına girmek orada Allah muhafaza ahiretini götürmüş olursun.
Yani burada mesela yanlışlık yapılmıştır. Evet, bu gerçekten otuz dört metre, biz fazla aldığımız kısmı iade ediyoruz dese bu da bir erdem.
Öyle bir şey yok.
Yanlıştan dönme. Yoksa ısrarla hayır kırk üç metre, biz ona göre ölçü aldık, ona göre yaptık.
Evet.
Herhangi bir iade de söz konusu yok.
Hayır, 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 hayır. Maalesef biz e, çoluk çocuğumuzu haramla beslediğimizden dolayı ibadet yapamamamızın belki büyük sebeplerinden birisi de bu. Helal dairede yaşamamak. Rabbim bizleri helal dairede yaşayan kullarından eylesin. Rabbim dünyaya dünya kadar, ahirete de ahiret kadar kıymet veren, değer veren müminlerden cümlemiz eylesin. İstikametimizi muhafaza edelim inşallah.
İnşallah. Evet, Yüce Rabbim sırat-ı müstakimden, Kur'an yolundan, sünnet yolundan hiçbirimizi ayırmasın diyorum. Ayağımızı kaydırmasın diyorum. Sabreden, şükreden kullarından eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.